Yeni bir videoyla karşınızdayım. Çöp adam savaşları normal, zor, çılgın. Ben bunları eskiden oynadığım için ilk normalden başlıyorum. 3 mod var zaten, normal, zor, çılgın. Zaten normalde de 3 mod var. Atla. Atla kardeşim. Savaş başlıyor. İyi. Başladı arkadaşlar savaş. Onlar ne? Tamam abi ya, biliyorum ya, biliyorum. Eskiden oynadım ya 25 bin yıl. Aman ya. Şapale. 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 Evet, başladım. Senin adın Muhammed. Adı koymayalım lan, saldırıyorum kankacığım. Anladın? Abi yürü git, anladım ya, biliyorum. Lan bırak. Adamlar ölüyor. Ben koruyayım. Ben korurum kardeşim. Ölmeyeceğim. Güçlü madencilerin yavaşı. Uşağımı öldürün ya. Ha, maden de kazanıyordum lan. Biz takımını çağıracaklarını çağırıyoruz ya. Falan yakışmıyor size. Hepsini öldüreyim, hepsini. Ben yıktık. İlk kulemizi yıktık. Di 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 di. Ha, ilk bir seni kaçtı. Sekil oldun ha. Evet, hazırız. İstemiyoruz. Oyna Star Wars. Kusu. Tamam. Büyü yapacağım. Ya, tamam ya. Başlayan çalışmaya. İyi o zaman arkaya kaleye kaçın. Yürüyün ya.